Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni sezonda siz de Baran ve Dilan artık çok mutlu olsun ve bebekleri Miran'a kavuşsun ve kötü kişileri hepsini alt etsin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gül ile Fırat ise diziden ayrılmasın diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni sezonda en son Baran ve Dilan Cevahir'den kurtulduktan sonra her ne kadar bu ikili hayatlarına yeni bir başlangıç yapıp çok mutlu olmaya çalışsalar da artık kötü kişiler onların peşini asla bırakmayacak. Ve en son Dilan ile Baran tuzağa düştükten sonra her ne kadar kötü kişiler bebeklerini alıp Dilan ve Baran'a acı çektirmek isteseler de Dilan asla bebeğini bulmadan durmayacak. Ve en son Dilan'a bebeğinin öldüğünü söyleseler de Dilan asla buna inanmayacak ve bunu Baran'a da konuşup onu ikna etmeyi başaracak. Ve Baran yeni sezonda artık bebeği Miran'ı bulmak için elinden geleni yapacak. Dilan zor günler geçirse de Baran sayesinde artık bütün zorlukların üstesinden teker teker gelecek ve Baran artık bebeğini bir an önce bulmak için elinden geleni yapacak. Ve Dilan da kendisine bunları yaşatanları asla affetmeyecek. Ve bebeğine kavuştuktan sonra Baran Cevahir gibi herkesi teker teker yok edecek. Ve yeni sezonda ilk başlarda Baran ve Dilan'ı kötü günler bekliyor olsa da sonradan bu ikili bütün zorlukları hepsini aşıp bebekleriyle çok mutlu olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.